Mor yaprakları açıldıkça sarı ve kırmızı filizleri kendini gösteriyor. Bu çiçeğin adı safran. Safranbolu'ya adını veren safran. Normalde iki saat süren bu uyanışı birkaç saniyeye sığdırdık.
İşte bu safran. Bir gramı tam on Y T L. Altından bile pahalı. Peki safranı dünyanın en pahalı baharatı yapan ne? Safranın bu gizemli dünyasını götürüyoruz. Safran tarih boyunca gıdadan halk hekimliğine kadar birçok alanda kullanılmış. Osmanlı saraylarında, sultan sofralarına tat katmış. Ancak bugünlerde en önemli kullanım alanlarının başında kanser tedavisi geliyor ve bu anlamda özellikle Safranbolu'da yetişen safranın çok ayrı bir yeri var.
Yazıköylü çiftçi Recep Battal dokuz senedir safran çiçeğiyle meşgul.
Atalarımız bunu burada yetiştirmiş. Bu Safranbolu'muzun köyü Davudovası'nda bu üç kişinin elinde kalmış. Buradan çoğaltıldı.
Değerli bir baharat bitkisidir. Zaten e, değeri de baharatta e, çok fazla kullanılmasından e, ön plana e, gelmiştir. Bunun haricinde boya sanayinde, kozmetikte ve halk hekimliğinde de kullanılmaktadır.
Emine ve Recep Battal çifti işlerini çok seviyor.
Bunu işte diktik. Bu zamanları bunu su telaşesi yok. Kolaylığı. Otun edeceksin. Tabii yani bir insana falan acık ağır geliyor. Yanında da arkadaşın falan olsa iki günde yapıyor.
Aslında safranın toplanması kolay yolu. Bundan sonra ise zor kısmı başlıyor. Yani safranın satış aşamasına gelen kısmına kadar yapılan işlemler. Bunların başında da ve en önemli olan kısmı da işte burada yapılan ayıklama işlemi. O kadar ince bir işlem ki bu hem zorlu hem de uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi teker teker çiçeklerin içerisinden o lifler sarıları ve kırmızıları ayrıştırılarak iki ayrı noktada toplanıyor, kurutuluyor. Kurutulduktan sonra da satışa sunuluyor.